Onun için Peygamberimize olan sevgimizi hareketlerimize göstereceğiz. Evet, hareketlerimize göstereceğiz. Çocuklarımıza bunu öğretin. Basit meselelerde bile Peygamberin sünnetini, sünnetini uygulayacağız. Çok önemli efendim. Çok önemli. Şimdi bana diyorlar ki, hocam diyorlar, sağla iç, sağla ye diyorsun, sağ ayağınla çık, sağ ayağınla gir, sağ ayağınla yat diyorsun, besmeleyle çık diyorsun. Bunlar teferruat şeyler. Şu sözler kafirdir, şu sözler, bunlarla uğraşsana. Onları da söylüyoruz. Onları söylüyoruz ama bunlar teferruat değil. Bir adam Bismillah diyerek peygamber sünnetine uymak maksadıyla su içerse, yemek yerse, yatarsa, kalkarsa bu işlere, helal işlere besmele çekilir. Peygamber uyma niyetinden dolayı cennete gider. Çok önemli bu. Hayatımızın her safhasını peygamber sünnetlerine göre tanzim edeceğiz. Evet, şimdi niye söylüyorsun? Şimdi bu Diriliş filmini çeviren adam geldi bana. Sağ ol dedim, iyi gelmişsin, çok iyi. Bu eskiden bu filmler çekiliyor muydu ya? Çok önemli, çok önemli. Ee, gençler dedim, örnek olur artistler. Şimdi onlar bu işlerin adamı değil. Sen onları tembih et dedim. Sağlığına yesinler. Selam ver, alırken ve aleyküm selam desinler. Bakın şimdi bugün kaç kişi tebliğ için telefon açtı bana. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ya etme gözünü seveyim. Güzel kardeşim. Ve aleyküm selam de yahu. Peygamber şeysi bu. Ve aleyküm selam hem bana hem sana demek. Aleyküm selam dedim, ihtiyacım yok senin olsun demek. Etme bunu yahu. Ama öyle adet olmuş. Böyle bir türlü vazgeçmiyor. Abdest alıyorsunuz. Elinizi üç defa yıkıyorsunuz. Yüzünüzü üç defa yıkıyorsunuz. Kolunuzu üç defa yıkıyorsunuz. Değil mi? Ama başınıza geldi mi böyle yapıyorsunuz. Halbuki başınızda sünnet, ötekiler sünnet üç defa. Başının sünneti böyle iki elinle mesh etmek başını. Ama Anadolu'da nereden geldiyse üç defa kolunu yıkıyor, üç defa yüzünü yıkıyor. Başına geldi böyle yapıyor. <laughs> Etme güzel kardeşim. Onu da böyle yaptı. Orada da sünneti işle. Peygamberin sünnetini hayatımızın her safhasında, her yerinde yatağa girerken besmele çek. Çok önemli. Şimdi biz dert babasıyız ya. Allah razı olsun. İşte halk diliyle konuştuğumuz için çok telefon ediyorlar. Telefonu iptal ettim. Uyumuyorlar çünkü. Amerika'dan, Avrupa'dan. <laughs> E gece uyumayınca da gündüz işe yaramıyoruz. E, hanımın var telefonu, oğlunun telefonu var. Onunla kanalıyla ulaşım <laughs> oluyor. Şimdi e, adam bana diyor, hocam ben diyor namaza başladım. Sen dinleyerek diyor. Müslümanlığı yaşıyorum. Ama oğlum, kızım anasını da dinlemiyor, babasını da dinlemiyor. Bana da laf çekiyor hocam.
Arkadaş, sen bu çocuğun olduğu zaman yatağa girerken besmele çektin mi? Hocam o zaman besmeleyi bilmiyordum ki ben. E o zaman <laughs> iş zorlaştı. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de var efendim. Çok basit zannetmeyin. Yatağa girerken yatağa Bismillahirrahmanirrahim deyin. Aksi halde eşinizle birleştiniz mi? Beşeriküm fil envali vel evlat. Bakın efendim Elmalı Hoca'nın devletin bastığı tefsire. Evladına da ortak ol diyor, Allah izin vermiş. Besmele çektin mi o da orada. Senin gözün görmüyor onu. Ve şeytan suyu var senin çocuğunda. Şeytan suyu olan çocuğu hizaya getirmek çok zor. Hiç gelmez demiyorum. Hazreti Ömer'in suyunda besmele mi var? Putperest. Ama onunla kim uğraştı? Muhammed Mustafa uğraştı. Kaç sene? yirmi üç sene uğraştı. E sen peygamber değilsin. Onun gibi göze şeyin yok. Ha, yatağa girerken besmeleyi unutma güzel kardeşim. Sonra çocuğundan kızından şikayet etme. O yani adam olmaz demiyorum da. Öyle diyor. İmam Hatip'in müdüründe iş yok. Öğretmende iş yok. Müdüre kabahat bulma yahu. Senin çocuğun besmelesiz olduğu için iş zor. İş zor. Ha aman bu basit şeylerde Peygamberimizin sünnetlerini evet besmele çekmezseniz içtiğiniz haram olur demiyorum. Dikkat edin. Su haram olmaz. Haram değil su. Günah olur demiyorum. Ama besmele su içerseniz o sudan size namaz zevki çıkmaz. Namaz kılmaya isteğiniz olmaz. Ve onunla beslenen çocuktan da hayır gelmez. Böyle zorlaşır iş. Onun için en basit meselelerde peygamberin sünnetlerini şey edeceksiniz. Evet.